Medet! Çıkar abini oğlum buradan.
Abi azıcık da ben vurayım be.
Hadi bir koşu dön de gel çabuk.
Tamam.
Evet, bu yetimler için.
Abi abi. Onu dedin abi.
Tekrar etsem ne olur Medet? İyi, bu da Varto Spor için. Çok dövdük ya. Ee, ne yapıyoruz beyler?
Biz de onu konuşuyorduk.
Neyini konuşuyorsunuz ya? Alalım çıkalım işte.
Dışarısı çok kalabalık.
Kalabalık mı?
Hı.
O kadar plan proje yaptım, bunu düşünemedin mi Yamaç'cığım?
Düşünemedim amına koyayım. Benim aklım bundaydı.
Vallahi bravo Rakan Hoca ya.
Yarıp geçelim abi. Başka yol yok. Ölen ölür, kalan sağlar bizimdir.
Adamın haklı.
Çok riskli. Ama yapacak bir şey yok. İyi tamam. Araba önde duruyor. Önce biz çıkarız. Biz ateş ederken siz benim canım abimi arabaya taşırsınız. Motoru çalıştırdığında da atlarız hemen. Beraber gideriz. Daha iyi bir fikri olan? Yok. Ne var yanımızda?
Bende bir üç yüz lira var abi.
Abi kusura bakmayacağım. Bir tane akıllı laf etti ya. İkincisi çıkmaz. Zorlamamak lazım.
Allah Allah. Çok biliyorsun sen ya.
Oğlum adam silah diyor silah. Silah ne var yanımızda?
Ha, onda sıkıntı yok be abi. Yapıştır gelsin.
De hadi.
Kusura bakma rock'n'rollcu. Mourinho'dan büyük Ancelotti var. Benim bu kupayı almam lazım.
Ali! Ulan Barcelona!
Abi anahtar var, gel. Gel.
Bir rahat dur be, bir rahat dur be.
Evet, saygıdeğer Vartolu Saadettin Airlines yolcuları. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen yolculuğumuz sırasında açık olan cep telefonlarımızı kapatalım. Medet Bey.
Abim.
Üst araması yapalım. Cep telefonlarını alalım, kapatalım. Bir de şunun bir ağzını açalım, bakalım ne diyor.
Seni var ya, seni mahvedeceğim. Doğduğuna pişman edeceğim seni. Mahvedeceğim seni.
Car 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 car. Vazgeçtim Medet, kapat kapat. Kapat şunu, kapat.
Abi istikamet nere?
İstikamet beyefendimize layık bir yere. Hadi bakalım.
Allah kahretsin. Ya niye ya? Niye ya? Niye? Tak şu kemerini!